Önceden çok kötü olan yollarımız şimdi çok çok güzel oldu.
Şehrimizin dört bir yanında yol yapım ve düzenleme çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Bayraklı'daki 1597 Taksim 1 sokakta, Buca'daki Ali Şir Nevai Caddesi'nde ve Urla'daki Nur Dikmen Caddesi'nde asfalt çalışmalarımızı tamamladık.
En kısa sürede yollarımızı asfaltladığı için Cemil Tugay'a çok çok teşekkür ediyoruz.
Ali Ağa'daki İnönü Caddesi ve Güzelbahçe'deki 75. Yıl Cumhuriyet Bulvarı'nda ise yol yapım ve düzenleme çalışmalarımızı en kısa sürede bitirmek için çalışıyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak konforlu ve güvenli bir ulaşım için tüm birimlerimizle çalışmaya devam edeceğiz.
İzmir'e çok çalışmak yakışır.